Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Arzum Okka Minio ile Türk kahvesi nasıl yapılır sizlere göstereceğim. Öncelikle fişimizi takıyoruz. Şuradan kabımızı çıkartıyoruz. Ben tek kişilik bir Türk kahvesi yapacağım. Şöyle bir yemek kaşığıyla kahvemizi, kendi kabı da var. Şu ölçekte zevkinize göre koyuyorsunuz. Ardından suyu ekliyorsunuz. Normalde karıştırmanıza gerek yok deniyor ama ben biraz karıştırıyorum arkadaşlar. Şu şekilde yerleştiriyorsunuz ve şuradaki tuşa basıyorsunuz. Biraz sert basmanız gerekebilir. 1 dakika 17 saniyedeyken bastık. Bakalım kaç dakika ya da saniyede Türk kahvemiz hazır oluyor. Köpüklü mü oluyor? Nasıl görünüyor? Hepsini göstereceğim sizlere. Şöyle arka kısımlarını da göstereyim makinenin. İç aksamına da bakalım. Uyarı verdiğinde kahvemiz hazır olmuş oluyor. Markası Arzum Okka Minio. Tam 1,5 dakika içerisinde kahvemiz hazır. Şöyle bir bakalım. Evet. Oldukça başarılı, tamamen köpüklü Türk kahvemiz hazır. Kullandığımız makine Arzum Okka Minio.